Arkadaşlar merhaba. Helium hotspot cihazı almak için çok mu geç kaldık? Tren kaçtı mı yoksa hala fırsat var mı gibi sorular geliyordu. Biliyorum şu an sipariş vermiş ve sipariş vermek için bekleyenlerin içinde bir kuşku var. Acaba cihaz elimize ulaştığında bugünkü gibi kazançlı olacak mı? Bu videoda bu konular hakkında biraz konuşacağız. Arkadaşlar videoyu beğenip YouTube algoritması için bana destek olabilirsiniz. Bu videodan sonra yine ülkemizde pek popüler olmayan ama oldukça kazançlı Helium'a alternatif olacak bir projeden bahsedeceğim. Kaçırmamak adına abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Öncelikle Rock V2 siparişi veren birisi olarak söyleyebilirim ki teslim süreleri çok uzun ve sistem büyümeye devam ediyor. Ağustos'ta halving gelecek, yani minerlara verilen ödüller yarı yarıya düşecek. Sistemin hızlı büyümesi ve halving'i hesaba katarsak HNT bazında bugünkü gibi kazançlı olmayacağını düşünebiliriz. Bu doğru. Şöyle bir hesaplama yaparsak tahmini olarak yıl sonuna kadar sisteme girmiş 400.000 hotspot cihazı olacak. Şimdi biz minerlar, network sağlayıcılar olarak Ağustos'tan sonra 2,5 milyon HNT alacağımızı biliyoruz. Bu tutarın %34'ü validatörler yani doğrulayıcılara gidecek. Şimdi hesaplama yaparsak 2,5 milyonu yazdım buraya. Bu tutarın %34'ünü hesaplayacağım. 850 bin. 2,5 milyon eksi 850 bin. Geriye kalan 1 milyon 650 bin HNT. Tamamen düz mantıkla düşündüğümüzde bölü 400 yazdığımız, 400 bin cihaz yazdığımızda 4.125. Miner başına düşen aylık HNT miktarı 4 HNT. Şimdi videoyu durdurup yorum yapmanızı istiyorum. Sizce bu işe girmek mantıklı mı değil mi? Yorum yazdıktan sonra videoya kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Şimdi birçoğunuz bu devirde hotspot yatırımı yapılmaz aga demiş olabilirsiniz. Benim birinci antitezim HNT fiyatının şu anki fiyatından daha fazla olabilecek olması. Şimdi diyebilirsiniz Ahmet, HNT'nin fiyatı neden artsın ki? Güzel. Amerikan borsası Nasdaq'ta telekomünikasyon şirketlerinin market büyüklüğüne bakalım ve Helium'un market değeriyle karşılaştıralım. Verizon market değeri 238 milyar dolar. Market değeri 208 milyar dolar. T-Mobile market değeri 183 milyar dolar yaklaşık olarak ve Simtek market değeri yaklaşık olarak 4,5 milyar dolar. Helium'la karşı Helium'un market değeri yaklaşık olarak 1.2 milyar dolar. Yani uzun vadede artabileceğini tahmin etmek zor değil. İkinci antitez olarak da şunu söyleyebilirim. Eğer denildiği gibi sistem büyüdüğünde ve kazançlı olmaktan çıkar ise kimse cihazı çalıştırmak istemez ve sistem istenildiği gibi tüm dünyayı kapsayan bir konuma gelemez. Dostlar bırakın sistem niye bu kadar hızlı büyüyor diye Amerikalılar düşünsün. Türkiye bomboş. Reverse scale oranınız uzun bir süre 1 olarak kalacak ve Amerika Avrupa'da oranları düşmesi bizim işimize yarayacak. Pastadan daha büyük pay alabiliriz. Benim bu projeye olan inancım hiç olmadığı kadar yüksek. Sistemin büyümesi kötü bir şey değil. Tam tersine çok iyi bir şey. Doğru yolda olduğumuzu gösterir. Bilmiyorum, belki görüşlerime katılmıyor olabilirsiniz. Tam tersini düşünüyor olabilirsiniz. Yorumlarda belirtin, tartışalım. Son olarak sipariş vermemiş ve sipariş vermek için pusuda bekleyen arkadaşlar için de şunu şöyle tavsiye verebilirim. Yeni çıkacak şirketlerden miner siparişi verin.
Elinize daha çabuk ulaşacaktır. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkes yatırım kararını kendi hür iradesiyle alıyor. Vakit ayırıp videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video yararlı olduysa abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.